Hikaye. Bir otomobil tamirhanesi, Kore Savaşı ve Toyota ve Volkswagen gibi devlere meydan okuyan bir otomobil imparatorluğunun ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak, Hyundai. Daha hafif ve beklenti dolu bir müziğe yumuşak geçiş. 1947'ye geri dönelim. Kore savaştan harap olmuş durumda ve pirinç dağıtıcısı olarak mütevazı bir geçmişe sahip, yılmaz bir ruha sahip Chung Ju-yung adında genç bir adam, yeniden inşa edilmiş bir ülke hayal ediyor. Arabaları değil, tuğlaları ve çimentoyu hayal ediyor. Kore'yi kelimenin tam anlamıyla küllerinden kaldıran bir şirket olan Hyundai Engineering and Construction'ı kuruyor. Savaş sonrası Kore'den arşiv görüntüleri. Hyundai, 20 yıl boyunca Kore kalkınmasının eş anlamlısı haline geliyor, yollar, barajlar, tersaneler inşa ediyor. Hepsi büyük ölçekte. Karizmatik ve azimli bir lider olan Chung Ju-yung, bu büyümenin arkasındaki itici güç. Ancak hırslı zihninde inşaat sadece başlangıç. Daha dinamik bir ritme geçiş, fütürist dokunuşlara sahip müzik. 70'lerin başında Jung, Hyundai'nin araba inşa etmesi gerektiğine karar verir. Kore arabaları. Fikir saçma görünüyor. Kore'nin otomotiv endüstrisinde hiçbir deneyimi yok. Ancak Jung yılmıyor. Uygun fiyatlı ve güvenilir araçlara yönelik artan talepte bir fırsat görüyor. İlk Hyundai, Cortina'nın görüntüleri. İlk Hyundai, Cortina, aslında lisans altında inşa edilmiş bir Ford. Gerekli bir adım, ancak nihai hedef değil. Jung, kendi arabasını yaratmak, Kore'nin mührünü dünyaya taşıyacak bir araba yaratmak istiyor. İlk gerçek Hyundai olan Pony'nin geliştirilmesi cesur bir bahis. Jung, Ferrari ve Maserati için arabalar tasarlayan İtalyan tasarımcı Giorgetto Giugiaro'yu işe alıyor. Riskli bir hamle, ancak meyvesini veriyor. Şık tasarımı ve rekabetçi fiyatıyla Pony, Kore'de anında başarı yakalıyor. Ancak asıl zorluk ihracat. Batı pazarındaki ilk girişimler felaketle sonuçlanıyor. Hyundai arabaları ucuz, evet, ancak aynı zamanda kalite ve güvenilirlik sorunlarından da muzdarip. Markanın itibarı zedeleniyor. Birçoğu havlu atardı. Ancak Chung Ju-yung pes etmiyor. Araştırma ve geliştirmeye büyük yatırımlar yapıyor, üretim süreçlerini iyileştiriyor ve kaliteye odaklanıyor. 90'lar bir dönüm noktası oluyor. Hyundai, Sonata ve Elantra gibi daha sofistike ve güvenilir modeller piyasaya sürüyor. Ancak yol engellerden arınmış değil. 1997 Asya mali krizi Hyundai'yi sert bir şekilde vuruyor. Şirket iflasın eşiğine geliyor. Bir kez daha, vizyon ve kararlılık çok önemli. Hyundai yeniden yapılandırılıyor, Kia ile birleşiyor ve eskisinden daha güçlü bir şekilde ortaya çıkıyor. Bugün Hyundai küresel bir güç. Arabaları tüm dünyada satılıyor ve doğrudan sektör liderleriyle rekabet ediyor. Marka, tasarım, teknoloji ve sürdürülebilirliğe büyük yatırımlar yaptı, yenilikçi elektrikli araçlar piyasaya sürdü ve mobilitenin geleceğine bahis yapıyor.
Daha gizemli ve yumuşak bir müziğe geçiş. Ama gördüğümüz her şey gerçekten olduğu gibi mi? Efsanelerin ve söylentilerin devreye girdiği yer burasıdır. Hyundai'nin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk yıllarını çevreleyen, hiçbir zaman doğrulanmamış olsa da, ısrarlı bir söylenti var: şirketin pazar payını hızla kazanmak için bayilere alışılmadık derecede cömert teşvikler sunduğu, hatta sadece Hyundai satmaları için rekabetçi otomobilleri satın aldığı söyleniyor. Gerçek mi yoksa sadece spekülasyon mu? Asla kesin olarak bilemeyeceğiz. ABD'deki ilk Hyundai'lerin arşiv görüntüleri. İnkar edilemez olan şey, markanın radikal dönüşümüdür. Ucuz ve güvenilmez araba üreticisi olmaktan çıkan Hyundai, inovasyonun, tasarımın ve kalitenin sembolü haline geldi. Beklentilere meydan okudu ve sıkı çalışma ve vizyonla her türlü engelin üstesinden gelinebileceğini kanıtladı. Hyundai bir araba markasından çok daha fazlası. Ülkesini yeniden inşa etmeyi hayal eden ve bunu yaparken küresel bir otomotiv imparatorluğu inşa eden bir adamın, Chung Ju-yung'un hikayesi. Savaştan harap olmuş bir ülkeden ekonomik ve teknolojik bir güce dönüşen bir ulusun, Güney Kore'nin hikayesi. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, hırsın, dayanıklılığın ve başarının tüm hikayesi yatar. Siyah ekrana geçiş. Bu hikayeyi beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka hangi markayı keşfetmemizi istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.